Fatma ablanın mutfağına hoş geldiniz. Bugün Fatma ablanın mutfağında tepsi pidesi yapacağım. Malzemelerim 7 su bardağı un, 4 çay kaşığı şeker, 4 çay kaşığı tuz, 20 gram kadar maya, üzerine sürmek için bir tane yumurta, 2 kaşık sıvı yağım, 2 kaşık yoğurdum, hamuru toplamak için suyum, 2,5 su bardağı kadar hamuru yoğurmak için ayrıyeten suyumuz var. Üzerine sürmek için susamla küncüm var. Şimdi hamurumun ortasını açıyorum. Tuzumu ve şekerimi bırakıyorum. Eğer şeker bırakmasak pidemiz sert olur. Yağ ve yoğurt da lezzet versin diye bırakıyorum. Bırakmasanız da olur. Ama şekeri muhakkak koymak gerekiyor. Pidemiz sert olmasın diye. Suyumuzu kontrollü bir şekilde bırakacağız. Pide hamuru yumuşak bir hamur oluyor. Her zaman alttan üste doğru hamurumuzu toparlayıp yoğuracağız. Su verecek olunca altına vermek daha doğru. Hamuruma yağımı, yoğurdumu da ilave ettim. Şimdi topluyorum. Suyla topluyorum. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ağzını kapatacağız. Bir yarım saat mayalanmaya bırakacağız. Hamur mayalandı. Şimdi tepsiye boşaltacağım. Yağladığım tepsiye. İsterseniz un da serpebilirsiniz. Hamurumun üzerine yumurtasını koyacağım. Yumurtasıyla beraber genişleteceğim. Tepsime yayacağım.
Suyla yağ görevini yapıyor şu an yumurta. 1,5-2 santim kalınlığında oluyor. Hamurumu tepsiye yerleştirdim. Yumurtasıyla beraber genişlettim, açtım. Şimdi pide şeklini vereceğim. Tırnaklarımız tepsiyi hissedecek şekilde olması gerekiyor. Tepsiyi hissetmeyince pişerken pide görünümünü almayabilir. 5-6 kişilik aileye yetiyor bir tepsi pide. Muhakkak tepsinin dibini hissetmelisiniz pide görüntüsü verirken. Pidemizin küncüsüyle susamını serpeceğim. Bol olması gerekiyor. Çünkü pidenin en büyük lezzetini üzerindeki küncüsüyle susamı veriyor. Ben şimdi tepsi mayasına bırakmayacağım. Çünkü soğuk fırına vereceğim. Eğer sıcak fırına verecek olursak 10 dakika tepsi mayasına bırakabiliriz. Şimdi fırına veriyorum. Tepsi pidemiz pişti. 6-7 kişiye yetecek kadar. Şöyle kaldırıyorum. Bir tepsi kopar kopar ye. Tepsi pidesi. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir parça da koparıyorum. Çok sıcak. Şöyle gösteriyorum. Yumuşacık. Pamuk gibi. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun.